Ön Türk dönemi inancında bir kimse herhangi bir mevkiye geçtiğinde o kimse halkına Yaradan'ın emri doğrultusunda hizmet üzerine yemin etmesi gerekirdi. Bu inanç daha sonra töre adı altında tüm Türk halklarınca şekillendi. Bu yemin etme somut olarak bir kadeh ile beraber farklı Türk toplumlarında da bazen kılıç, ok, yay, tuğ gibi kutsallık ifade eden unsurlar üzerinden yapılırdı. Tabi bu yemin etme uygulaması çeşitli kaynaklarda farklı şekillerde anlatıla gelmiştir. Genel olarak yemin etme meselesi Türkler için ant içmek olarak bilinir ve uygulanırdı. Tanrı'ya olan bağlılığının bir göstergesi olan ant içme, bir kadeh yardımı ile içerisine muhtelif içkilerin kımız, şarap, kan, su içilmesiyle gerçekleşiyordu. Ant edilirken kullanılan eşyalar ant konusuna göre değişirdi. Ant içmiş ve halkına bir müddet herhangi bir mevkide hizmet etmiş bir kişi ölünce kişinin yakınları ölü başında toplanır, gömü töreni düzenlenirdi. O toplulukta var olan bir bilge töreni yönetir, kalabalığa ise bu ölü kişiyi nasıl bilirdiniz sorusunu sorardı. Eğer bu kişi yaşamı boyunca Tanrı buyruğuna göre hareket etmiş, Tanrı'nın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınmış ise uçma yani cennete varacağına inanılırdı. İşte bu hal üzerine andına sadık olan kişi için ongun kişi derlerdi. Bu kişi ölmüş olsa bile artık ruhu serbestti. Kendi yakınlarını, halkını koruyup yardım etme yetkisi kazanarak ev iyesi olurdu. Böylelikle de atalar ruhu dediğimiz durum oluşmuş oluyordu. Çünkü ongun kelimesi Türkler için ruhu temsil eden bir durumdu, yani iye idi. Türkler çeşitli hayvanlara da bu sıfatı yüklemişlerdir. Kişi öldükten sonra bedeni için yaşam bitse de ruhu için aynısı söz konusu değildi. Genelde araştırmacılarımız herhangi bir cisim içerisindeki ruhtur, iyedir demiş olsalar da ne yazık ki bu durum sadece o şekilde değildir. Hatta bazı popüler kaynaklarda Amerika yerlilerinin totemleri gibidir. Eski Türk boylarının da her birisinin kendine özel bir ongunu vardır. Bu genellikle kendi boylarını koruduğuna inandıkları kutsal bir hayvan türü ya da büyük bir atalarının ruhunu barındırdığına inandıkları bir cisimdir şeklinde açıklanmıştır. Türk'ü Türk yapan olarak biz ongun konusunun sadece bunlardan ibaret olmadığını, fazlasının da var olduğunu savunuyoruz. Çünkü bir şeyin iyesinin yani ruhunun olması durumu tek bir obje ile sınırlı değil, o objenin geneline ait bir olgudur. Ev iyesi durumu da budur.
Bir tek evin iyesi değil, o ailenin, sülalenin iyesi manasındadır. Popüler kaynaklarda ongun konusunu daha da abartılarak şöyle anlatılır. Eski Türklerde Tanrı'nın yeryüzündeki varoluş biçimi. Tanrı sadece ongunlarla varlığını gösterirdi. Eski Türkler de Göktürkler, Oğuzlar gibi ongunlara tapardı. Ama bu tapma sanıldığı gibi putlara tapma gibi değildir. Bu tapma ongunlardan ilham alma ve öldükten sonra ongunların hizmet etmesinden ibarettir. Biz bu ifadeyi doğru ve gerekli şekilde anlattık. Karar sizlerindir. Peki herhangi bir cismin içerisinde bulunan ruh, iye meselesi nasıl anlatılmalı? Türkler için bu durum bir objeden ibaret değildir aslında. Sadece canlı varlıklardan ve bu canlıların figürlerinden ibarettir. Türkler her canlının yaratılış amacının Tanrı'ya hizmet olduğuna inanırlardı. Türkler canlıların yeryüzündeki görevlerine bakarak önem durumuna göre kutsallık atfetmişlerdir. Bu kutsallık zamanla tabii ki toteme dönüşmüş olabilir. Tapınma söz konusu değildir. Yeryüzünde dağların, denizlerin, nehirlerin, göklerin, taşların, ağaçların, toprağın, bozkırların bir ruhu, iyesi vardır. Bu iyenin görevi ait olduğu şeylerden sorumludur. Tanrı'nın buyruğuna göre hareket eder, olması gereken neyse onu yapar. Ayrıca bu iyeler ile iletişime geçmek, onlardan istekte bulunmak, kamlar, bilge kişiler aracılığı ile mümkün bir durumdur. Biz ant konusuna devam edelim. Çeşitli dinleri benimseyen bazı Türkler ant içme uygulamasını inançlarına bağlı olarak değiştirdiler. Kimi az, kimisi çok değişime uğrasa da ana olgu hiçbir zaman değişmedi. Ant içme durumu İslam ile beraber telaffuz olarak değişime uğramış olsa da mana itibariyle anlatılmak istenen şey bu dönemlerde daha iyi anlaşılır oldu. Nitekim İslam inancında yalnızca Müslüman Türklerde görülen şehadet şerbeti olgusu en büyük delil idi. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz, muhakkak onlar diridirler, siz de bilmelisiniz ayeti Türklerin İslam öncesi dönemde de aynı Tanrı'ya inandıklarını gösterebilir. Şehadet şerbeti içer, badeye doyar gibi telaffuzları günümüzde mevcuttur. Asıl olarak ant içmek Tanrı'ya bağlılığın en büyük göstergesidir. Şehit olan kişiye nasıl ki cennet müjdelenmiş ise ön Türk dönemlerinde de bu aynıdır. Ancak bilinmelidir ki ön Türk döneminde uçmak yani cennet ile müjdelenen kişiler sadece askeri yönden hizmet eden kişiler değildir. Bilge kişiler, ulular, kamlar ve hatta bir ailede Tanrı buyruğuna göre hareket eden bir birey dahi ongunlaşabilir.
Hatta ev iyesi de olabilirdi. İslam'la birlikte birçok dinde de açık şekilde bu durum aynıdır. Ant kadehi figürleri daha çok Türklerin dahil olduğu sanat dallarında karşımıza çıkmaktadır. İlk örnekler Türk heykel sanatlarından olan balballarda karşımıza çıkar. Daha sonraki dönemlerde çini, süsleme, ebru, minyatür, dokuma ve birçok alanlarda yalnızca kadeh olarak bazen de bir kişiyle yaşatılmaya çalışılmıştır. Ant içme geleneğine birkaç örnek vererek videomuzu bitirmek istiyorum. Bu kapsamda tarihin en eski dönemlerine gidildiğinde İskitlerin kendi inanışları çerçevesinde ant içme geleneğini uyguladığı görülmektedir. Bu hususla ilgili bilgileri Herodotos şöyle aktarmaktadır. Toprak bir kupanın içerisine şarap doldururlar. Ant içecek olanlar buna kanlarını karıştırırlar. Bunun için sivri bir şeyle küçük bir delik açarlar ya da kılıçla hafif çizerler. Sonra kabın içerisine bir pala, oklar, bir balta ve mızrak daldırırlar. Bu da olduktan sonra ant içerler ve kaptaki şaraptan azıcık içerler ve orada bulunanların ileri gelenleri de onlarla beraber içerler. Geleneksel ant içme töreniyle ilgili en eski kayıtlardan biri de M.Ö. 1. yüzyıla aittir ve Çin elçileri ile Hun Hakanı Huhanye arasında yapılmıştır. Çin elçileri Çan ve Mın, Hun Hakanı Huhanye ve boy başbuğları Nu Shui ırmağının doğusunda Hun Dağı'na çıktılar ve bir beyaz at kurban kestiler. Hakan seferlerde kullandığı en değerli kılıcını eline alarak ucunu şaraba batırdı ve bu antlı şarabı Yüeçi Hanı'nın kafatasından yapılmış bir kapla içti. Milletler arası uzlaşmaya dayalı geleneksel ant içme törenleri de gerek Avarlar gerekse Göktürklerde karşılaşılan bir hadisedir. Yine ant içme töreni kullanılmak suretiyle Uygurların Çinlilerle yaptığı bir anlaşmada kayda geçmiştir. Göğün oğlu Tank uzun yıllar yaşasın. Aynı zamanda Uygur Kağanlığı da uzun yıllar yaşasın. İki devletin general ve bakanlarının şerefine içilsin. Her kim bu anlaşmayı bozarsa onun ordusunun askerleri yok olsun ve onun bütün soyu sopu kurusun. Ant şarabı getirildiği zaman Uygur bakanları da şöyle söylediler. Biz senin andınla ant içeriz. Bazı durumlarda ant kadehi yerine çiçek veya mendil tuttuğu görülebiliyor. Çeşitli Türk sanatlarında çiçek, gül, yaprak, dal, nar çiçeği dalı ve nar, barış, zerafet, asillik ve bereketi simgeler. Figürlerin ellerinde çoğu kez nar, gül veya haşhaş meyvesi ya da dalı gibi simgesel bitkiler görülür.
Bitkiler manevi olarak sonsuz yaşamı, cenneti ve Tanrı'yı simgeler. Fakat bu Tanrı'yı simgelemekten ziyade daha çok manevi kutsallığı bulunan bir durumdur. Elinde bitki tutan Kaan ya da bir Kaan'ı ifade eden bir figür, içilen anda bir gönderme, hatırlatmadır. O ant üzere olduğunu, halkına ve halkı dışındaki halklara Tanrı buyruğuna göre hareket ettiğinin bir göstergesidir. Tanrı buyruğunda olmayan bir Kaan veya herhangi bir yönetici bu şekilde bir figür kullanamaz. Nar çiçeği genelde uçmağı yani cenneti simgeler. Gül ise Tanrı'nın kut verdiği, vazifelendirdiği manevi kişiyi simgeler. İslam ile beraber gül, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi simgelemiş ve ona bağlılığı ifade etmiştir. Bir figürde kişi elinde bir gül ile görülüyorsa, bu kişi anlattığımız tüm şeylere mutabık hareket ediyor ve İslam peygamberinin yolunda olduğunu da bildiriyor demektir. Mendil. Genellikle İslam sonrası Türk sanatlarında karşımıza çıkan mendil, temizlik, hoşgörü, zararsızlık ve sadakati temsil eder. Mendil tek başına neredeyse hiç kullanılmaz, ya bir çiçekle beraber ya da ant kadehiyle beraber kullanılır. Türk mendil kültüründe mendilin türleri vardır. Burun silmek için kullanılan mendil ayrıdır, aşıkların birbirlerine hediye ettiği mendil ayrıdır, politik hediye olarak farklı mendiller de vardır. Padişahların farklı işlemeli mendilleri vardır. Kısaca mendil kibarlık alametidir. Mendilin bu farklılığı ağırlıklı olarak Osmanlı döneminde olsa da anlam itibariyle Ön Türk döneminden beri aynıdır. Doğu Türkistan Bezeklik Mağarası'nda çıkan bu minyatürler Uygur dönemine ait muhtelif resimlerdir. İlk resimde at üzerinde duran kişi elinde ant kadehi tutmaktadır. Kadehin hemen üstünde bir aşağı doğru inen karga gözlemlenmektedir. Aynı resimde deve üzerindeki kişinin de kadeh tuttuğu görülmektedir. Atın kuyruğu Türk adetince düğümlü. Bu resimde bulunan minyatürde bir elinde bir çiçek, diğer elinde ise bir tesbih bulunmaktadır. Budizm inancına mensup bu kişinin arka tarafında eski Uygur harfleri dikkat çekmektedir. Minyatürde çeşitli çiçekler de göze çarpmaktadır. Sol kolunda ise beş köşeli bir yıldızın olması, içerisinde ise bir takım harflerin olması yine Türkler tarafından kullanılan dinsel bir motiftir.
Büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak, yurduma, yurduma, milletime, milletime, özümden çok sevmektir, özümden çok sevmektir. Büyükler, büyükler, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, ey büyük Atatürk, açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim, varım, varım, Türk varlığına armağan olsun, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. İyi sevgiler kayısı.